Sevgili yüksek lisans ve doktora öğrencisi adayı arkadaşlarımız merhaba. Ben Profesör Doktor Serçin Karataş, Gazi Üniversitesi Gazi Eğitim Fakültesi Bilgisayar ve Öğretim Teknolojileri Eğitim Anabilim Dalı'nda öğretim üyesi olarak çalışıyorum. Anabilim dalımızın yüksek lisans ve doktora programlarını sizlere tanıtmaya çalışacağım. Öncelikle lisans programımız hakkında kısa bir bilgi vermek isterim. 98 yılında eğitim öğretim hayatına başladık. Mezunlarımız bilişim teknolojileri öğretmeni olarak devlette ve özel kurumlarda görev alabilmektedir. Bunun yanı sıra yine devlette, yine özel kurumlarda öğretim teknoloğu, öğretim tasarımcısı, web geliştiricisi, animasyon geliştiricisi, grafiker, bilgi işlem dairesinde çeşitli görevler, uzaktan eğitim uzmanı veya yöneticisi gibi farklı farklı görev alabilmektedir. Hatta hali hazırdaki Milli Eğitim Bakanlığı Bilgi İşlem Daire Başkanı mezunumuzdur. Bölümümüz öğretim üyelerinden bazıları mezunumuzdur. Üniversitemizde ve farklı üniversitelerde, farklı birimlerde ve yine BÖTE'lerde görev alan çoğu öğretim elemanı bizim mezunumuz olduğunu söylemekten gurur duyarım. Benzer şekilde özel kurumlarda, devlet kurumlarında, eğitim ile ilgili olmayan branşlarda da yine mezunlarımız çalışmaktadır. Mesela TRT'de çalışan mezunlarımız söz konusudur. Adalet Bakanlığı'nda, Sağlık Bakanlığı'nın uzaktan eğitim sistemlerinde çalışıyor, görev alıyorlar. Farklı kurumların eğitim departmanlarında yine içerik geliştirme uzmanı olarak uzaktan eğitim alanında öğretim tasarımcısı olarak görev alıyorlar ve bizleri gururlandırıyorlar. Yüksek lisans ve doktora anlamında baktığınızda da birçok farklı alandan da öğrencimiz mezun. Yine kendi alan mezunumuz da söz konusu. Disiplinler arası bir yaklaşım sergiliyoruz. Asıl amacımız, bölümümüzün asıl amacı insanın daha iyi öğrenmesine konsantre olmak. Bir insan nasıl daha iyi öğrenir? Bunun için 2 yaşındaki bir çocuğun kavram öğrenmesini de dert ediniyoruz. Emeklilikten sonra yeni yaşantısına uyum sağlamaya çalışan olgun vatandaşlarımızın bu yeni yaşantıya uyum sağlamadaki öğrenmeleri nasıl daha iyi olacağı da bizim derdimiz olabiliyor. Dolayısıyla birçok sektörde öğretim tasarımcısı olarak görev alabildiğimiz için bunların bilimsel anlamda nasıl çalışılması gerektiğine akıl yürütmeye çalışıyoruz. Alan yazını çok iyi tarıyor, alan yazına vakıf oluyor. Daha sonra da alan yazına katkı sağlayacak çalışmalar yapmaya çalışıyoruz. Bunu sağlayacak çok kıymetli öğretim üyesi arkadaşlarımız söz konusu. Eğer alanımıza gelirseniz tanıyacaksınızdır. Farklı ilgi alanları var. Bunların arasında uyarlanabilir öğrenme ortamları çalışan, artırılmış gerçeklik çalışan, sanal gerçeklik çalışan, uzaktan eğitim çalışan, öğretim teknolojileri, materyal geliştirme, mesaj tasarımı alanında çalışan farklı farklı deneyimleri olan çok kıymetli hocalarımız söz konusu. Bu hocalarımızın en büyük özelliklerinden bir tanesi ulusal ve uluslararası projelerde görev alıyor olmaları, işbirliğine dayalı öğrenmeye yatkın olmaları ve öğretim elemanı öğrenci ilişkilerinin yüksek olması şeklinde sıralayabilirim. Eğer sizler de bizim alanımızda yüksek lisans veya doktora yapmak istiyorsanız, öğrenmeye açıksanız, çalışmaya hevesliyseniz, bizlerle bilime katkı sağlamak isterseniz sizleri bölümümüzde görmekten büyük mutluluk duyarız. Özellikle son zamanlarda ne kadar bölümümüzün öneminin arttığını görmüşsünüzdür. Bu küresel salgınla birlikte yer yer uzaktan eğitim olarak adlandırılan ama aslında acil durum mesafeli eğitim adı altında belki nitelendirilmesi gereken bu süreçte mezunlarımızın ne kadar çok görev aldığını, bu süreçte ne kadar çok insanlara yardımcı olmaya çalıştığını görmüşsünüzdür. Bu vesileyle onlara da çok teşekkür ediyor. Hem onların hem de sizlerin sağlıkla kalmasını diliyorum.